Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, önemli bir bilgilendirmedir. 2025 yılına saatler kaldı. Lakin Recep ayına girmiş bulunmaktayız. Bence Hristiyanların bayramını kutlamak yerine Recep ayı girmiştir. Nafile namazlarımızı kılmamız daha mübarek olacaktır. Önemli bir bilgilendirme vereceğim. Az önce de akşam namazı saatiydi. Bundan dolayı bu video biraz gecikti. Kusura bakmayın. 2025 yılında ilk haftasının ayın birinden artık başlıyor sendikalar. KÇP adına önümüzdeki haftaları sendikalar ana gündemi yeni dönem sözleşme çalışmaları olacaktır. Maalesef gelir vergisiyle çok uğraşıldı. Sesimizi duyurmak için Twitter etkinlikleridir, toplantılardır, neler neler yaptık. Lakin çok talepte bulunduk. Lakin cevap alamadık. Sendikalarda uğraştı tabii. Doğru. Çalışanların sabit gelirlerin emekçilerin tek dayanağı toplu iş sözleşmeleridir. Toplu iş sözleşmesi bakalım nasıl olacak? Bir hak kazanabilecek miyiz? Bu bağlamda yeni dönem için kamu çerçeve protokolü taraflar arasında pazarlık konusu olacaktır. 2025 yılının 2024 yılında olduğu gibi gelir vergisi kesintilerin yarattığı ücret erimesinin önüne geçilmesini sağlamak amacıyla toplu sözleşmeye daha da önem taşımaktadır. Şimdi şöyle söyleyeyim, diyorlar ya 20-30 sayfalık istek talep yazdık, işte sendikalara verecekler ya. Arkadaşlar 20-30 sayfalık istek taleplerinizi yazıyorsunuz da onlar oradan bakacaklar, bir ikisine en kolayını verip diyecekler aha biz yaptık. Biz sizin talebinizi yerine getirdik diyecekler. Lakin 5 elle tutulur bir talep verilse, mesela taşerona kadrodur, vergi dilimidir, tayindir, meslek kodu mağduriyetidir, bu gibi sorunların üzerine düşülse, bunu ver desek belki de bizim istediğimiz olacak. Ama 20-30 sayfalık istek ve taleplerle bizim istediklerimiz zor verilir yani, onu söyleyeyim. 2025 sözleşmelerinde sadece yevmiye ve 1-2 kalem brüt olarak kabul görmeli ve diğer ek yan ödemelerin tamamı net ücret olarak ödenmesi gelir kaybının bir nebze önüne geçecektir. Şimdi mesela örnek nasıl olacak onu gösteriyorum. 2025 taban ücreti brüt olarak 2000 TL. Birinci yıl birinci 6 ay zammı %30. Birinci yıl ikinci 6 zammı 6 aylık enflasyon artı %10. İkinci yıl birinci 6 aylık zam 6 aylık enflasyon artı %10. İkinci yıl ikinci 6 ay zammı 6 aylık enflasyon artı %10. Bu şekilde olacaktır toplu iş sözleşmesinde. İkramiye bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu örnektir. Yani demiyoruz brüt yevmiyemiz 2000 lira olacak veyahut işte bu örnektir.
Hep de böyle olmuştur. Yani nasıl diyeyim, kopyala yapıştır. Bu da öyle olacaktır. Birinci yıl 30, ikinci 6 aylık, hepsinde 10'un 10'un gidecektir. Anladınız mı? İkinci söyleyeceğim ikramiye bildiğiniz gibi bütün kurumlarda 30-30 60 günlüktür. Ayları farklıdır. Toplu sözleşmesi tarihi yazar. Hizmet zammı aylık net 100 TL, sosyal yardım aylık net 8000, giyim yardımı aylık net 1000 TL. Aile yardımı devlet memurları uygulamasına göre aynen tüm işçilere de ödenir. Bu aynıdır. Isınma yardımı aylık 1000 TL, bayram yardımı Ramazan kurbanda 5000 TL. Bunlar arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Örnek evlenme yardımı net 20.000 TL, doğum yardımı başka bir ödemeyi etkilemek şartıyla net 15.000, ölüm yardımı 100.000 TL, eğitim yardımı yılda bir kez net 5.000, tıbbi afet yardımı 30.000, gece zammı net saati 70 TL, iş riski primi birinci grup net %30, ikinci grup net %20, üçüncü grup net %15'i. Net olarak anlaşılırsa ve yan ödemelerin tamamı ücret zammı oranları arttırılması ile birlikte genel vergi kesintisi kaynak kayıpların önüne geçilmiş olacaktır arkadaşlar. Bakın bu şekilde olursa ne ala ne hoş. Ya gelir kaybının bir nebze önüne geçilebilmesi için bunlar arkadaşlar bu şekilde olursa çok güzel olur. Bundan ilave de farklı haklar da elde etmemiz lazım. Bunun için sendikaya biraz baskı yapacağız. Buradan da sesimizin duyulması için videolar hazırlayacağız. Tabii ki de sendikalarla görüşmeler yapacağız. Sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Sakın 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 dayanışma dilekçesi bugünden sonra vermeyin. Verdiyseniz tamam, ne kadar güzel, bütün sorunlardan bütün hakları alacaksınız. Geriye dönük ödemeler dahil. Lakin bundan sonra verirseniz yani hiçbir hak talep edemezsiniz. Hiçbir hak alamazsınız. Artık yeni dönem toplu sözleşmesinden yani muafsınız. Nasıl diyeyim yani, muaf derken sizle alakası olmayacak bu yeni toplu sözleşmenin. Bu şekilde arkadaşlar. İşte brüt olarak bakın kabul görmelidir. Bu yazdıklarım brüt olarak, yani neti değil. Brüt olarak kabul görürse bizim de gelir kaybımız bir nebze önüne geçecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. 2025 yılında görüşmek dileğiyle.